Hemen bir şey göstermek istiyorum. Yeşil muz, sarı muz, bir de burada kırmızı muz var.
Aa, üç, üçüncüyü bulduk lan. Bu, bu muydu lan kanalı?
Kanalı o mu sizinki?
Kırmızı muz mu?
Level üç muz.
Yok abi bizimki siyah diyormuş.
Ya.
E siyah gerçekten ama şey tat. Aa, pardon maviydi.
<laughs> Dur bakayım, merak ettim.
Vanilya tatlı.
Kanalı şu an gülüyor ama ağlayarak da saniyeyi bekliyor değil mi?
Oli moli.
Ha o siyah.
Oğlum onu sana niye aldık biz? Heh, aferin.
Evet, deli mi ne diyorsun?
En son bak yağlı kaza tırmanma videosu var. En popüler videosu. Bunu biz de çekelim bu arada, harbi diyorum.
Yağlı kaza tırmanma
Yok, biz tırmanmıyoruz, oturacağız.
Ama benim kalbim çok kırılıyor arkadaşlar. Benim içim giriyor arkadaşlar. İçim giriyor. <laughs>
Ay bu ben.
Ama neyse boş ver.
Ay yemin ediyorum bu ben. Ne kadar da ben. İnanamıyorum, çok tatlı.
Kırılıyor arkadaşlar. Benim içim giriyor arkadaşlar. İçim giriyor. <laughs> Geldi. Ama neyse boş ver.
Bayram kaç harfli? beş. beş harfli fenomen kim? Aykut Elmas. Kaç yaşında? otuz bir. Ters çevir.
otuz bir S C S C.
Türkçe'de ne demek?
Mizaj.
Muca. Tersi ne? Acun. Dur bir dakika. Yoksa bu bayram Acun herkesin hesabına bayram harçlığı mı yollayacak? Ya herkese ada satın alırsa?
Ebelik amı.
Bra.
Are all the buildings bought?
Binalar satın alındı mı diye soruyor.
Bayağı kötü.
Enough with your fucking problems!
<laughs>
Çeviririm be.
Merhaba kardeşim.
Ay.
Aleykümselam.
Ben geldim.
Burada mı kalıyorsun?
He, burada kalıyorum abim ben.
O ne?
Bir dakika.
Sen süzme bir salak.
Sen süzme bir salaksın lan. Bir dakika arkadaşlar, ben şu ışığı biraz daha açmak istiyorum. Çünkü videonun rengi siyah olduğu. O ne?
Salaksın. Evet.
Hah, tamam.
Salaksın lan. Sen süzme bir salaksın. Evet.
Evet. Karşıda resimler falan var yani. Sonradan falan yapma mı yoksa biz karşıdan tam net
Abi o e, resimleri Picasso yapmış.
Nasıl yani?
Picasso var ya bir tane resim, resim yapan çocuk.
Picasso kim ya? Benim ağzımı bozuyorsun sen.
Picasso.
O kim ya?
Abi televizyonda çıkıyor, yok yahu televizyonda çıkıyor bir tane ünlü bir tane var ya.
Sen televizyonu nerede gördün? Nasıl bir şey olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Picasso.
Yuvarlaktı.
Yuvarlaktı, yuvarlaktı, yuvarlaktı.
Oh. Hayır, ben Picasso'yu televizyonda hiç görmedim bu arada. Yani.
Boyundan öpeyim.
Amına ko...
Muslera?
Muslera.
Ya.
Yok.
Yok.
Evet. Evet.
Galatasaray?
Evet.
Hayda. You, yes.
No.
Yeah, no.
Kuzeycik. Az sopasını yemedi rahmetli bir
Kuzeycik. Kuzeyciğin uykusu geldi, birazdan bayılacak. Hadi oğlum, ne olacaksa olsun ya.
Kuzeycik anlacık.
Or what? Get him up, let him get up, let him get up, let him get up.
Seviyorsun.
Erdoğan hakkında ne dedik anlayamadım ben.
Erdoğan hakkında bir şey demiyorum. Ben insanlar hakkında bir şey diyorum hemşerim. Şahsi konuşma.
Erdoğan diye konuşurken Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın.
He. Niye Cumhur...
Sayın Cumhurbaşkanı? Herkesin Cumhurbaşkanı.
Senin Cumhurbaşkanı olabilir. Benimki değil hemşerim. Ben Erdoğan oy vermedim ki. Benim Terbiyesiz sensin.
Terbiyesizlik yapma. Sensin terbiyesiz.
Kralı sensin. Burada sakma.
Cumhurbaşkanıyla konuşurken Sayın Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın.
Terbiyesiz adam. Ha, konuşmuyorum lan. Sana ne lan? Abi bak görüyor musun?
Erdoğan
Biz bu ülkede anlaşamayız. Nasıl anlaşamayız bak. Adam oğlum ben şimdi bak kalkacağım diyeceğim.
Dayak atacak birazdan.
Düzgün konuşuyorum. Ben oy vermemişim. Benim Cumhurbaşkanım değil, başbakanım değil. Anladın? Değil.
Sen de Cumhurbaşkanı.
Ha, anladın?
Terbiyesizlik yapmayın.
E, estağfurullah. Adam o.
Ay
bozulmuş bu oğlum.
Onu bana verin. Ben tadına bakarım.
Hayır baba. Biraz ekşimiş biraz.
Yıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım? Yüzyıllar oldu diyorum.
Anne beni çekiyor.
En favori Osmanlı padişahımız kimdir?
Fatih Sultan Mehmet.
Niçin?
Ankara fethetti adam daha ne yapsın?
Kafası karıştı.
Dayı ne diyorsun ama?
Ne yapıyoruz, bu oyun çok kolay. Oğlum bu oyunu geçsem ya salaktır amına koyayım. Oğlum
Yani tam olarak öyle demezsek iyi olur. Ha, yani. <laughs>
Şimdi başa mı döneceğim?
Ya ben bu oyunu hayatta oynayamam. Oynadığımda kafayı yemiştim. O çünkü oynayamamıştım yani.
He. Baba!
Ben buraya bile gelemedim.
Baba! Baba zirvede ananı sikeyim. Amına kodum oğlum.
otuz dakika dayanamamıştım. Bana ne ya? Daha yeni eleştiriyordun, şimdi kendin giriyorsun. Az önce ben hata yaptım ya, ben kendim övmem gerekiyor. Yoksa olmaz.
<laughs> Neyse Allah'tan saveledi amına koyayım.
<laughs> Az önce kendim karıştırdım hemen.
Ama orada save yazıyordu, savamamış.
Ahmet.
Ahmet abi geçen Çocuklardan biri denk
Efendim?
Çok yakışıklısın ya. Vallahi sana bitiyorum var ya.
Allah Allah.
Utanma. Bak şu an yayında sana bakıyorum, utanma.
Yo ben utanmam zaten. Ne kadar koy.
Gül bahçesinde geçse de ömrüm. İnan üstüne gül koklamam gülüm. Beni koklamak olsa da ölüm. Uğrunda ölmeye değer gülüm. Hadi eyvallah.
Bir dakika poz ver abi. Çekiyorum.
Bir dakika la, bir dakika.
Tamam abi. Güzel tarz saçlarını.
Oğlum sırıtma bak belanı sikerim.
Şımarmayın lan. Çekiyorum abi.
Tamam.
Bir, iki, üç.
I do. And do you Coffee Mate Creamer and take down to become your
S J.
Damn.
Yo! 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 What the f-
<laughs> Doğru.
Aşkım çirkin olmaya başlamışsın benden ayrı kalınca. Yumurtaları yiyince kaymaklı yufkaları yakışıklı olacaksın değil mi? Çocuklarına döneceksin. Ben seni çok seviyorum. Neden böylesin ya aşkım? Gülme gülme. Beni gülüyor diye mi gülüyorsun? Beni seviyorsun ama annen babandan korkusuna söylemiyorsun. İki tane çocuğumuz var biliyorsun değil mi? Ortak.
Ortak mı? Neyse yani başka şekilde tam olarak nasıl oluyor çok merak ediyorum. <laughs> Tebrikler B C K.
Her köşende zaferler, şampiyonluklar, her taşında Şeref Bey hatıramız var. Uçurumlardan derin kalbimizde yerin, yalnız kalmayacaksın sonsuza
Wineflix sen de iki dakika boyunca B C K'yı mı koydun?
kadar.
Tebrik ediyoruz arkadaşlar gerçekten.